Eğer araba kullanırsam hem kendimi hem karşıdakini yaralarım.
Ben sana seçenek sunuyorum.
Ama o benim safın
Mal.
önde gidenim. <laughs> O diğer emrettiğim yavşa cep telefon numarasını veriyor.
La bu arada bebe senin orada nosyonun nedir? Ne, kime ne emir veriyorsun la? Çapsız.
Yani diyorum ki arkadaşlar şu bana bunu da özür dileyin.
Rica ederim.
Bak o yanlış anladı diyorum. Ben öyle biri değilim. Ben koskoca Sadi Emre'nin babasıyım.
<laughs>
Ya.
Oğlum Talha'yı söyleseydin daha büyük ya, böyle etkili olurdu.
Aslında
Koskoca Talha'nın babasıyım deseydin.
ya. Neyse hacı. Diyeceğim şu ki alem yavşak olmuş.
Aynen öyle hacı. Katılıyorum bak, bu konuda haklısın.
Ben bunu sarhoş kafamla bulabiliyorum, görebiliyorum, tespit edebiliyorum.
Ama benim teklifim hala geçerli.
Mesela ben sarhoş değilim.
Gel seni oradan alayım. Millete de hava basayım bu iti sağdan soldan topladım diye.
Yok la yok. Bayram var, Mirza var. Bunlar benim eve bırakacak. Sonra kendi evlerine gidecektir Batıkent'e.
Sen nereye gideceksin şimdi?
Sonra bunlar beni şey yaparlar, evden alır.
Oğlum güvenilir mi lan onlar? Seni köprü altına neye bırakmasınlar?
Yok yok.
Kesin eve bırakırlar yani.
Bırakırlar.
Araba orada mı kalacak?
Hmm.
İyi, var mı bu kadar?
Ben sadece kapatıyorum ya. Siktir et dertleştik. Hadi görüşürüz. Bye.
İyi hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Bye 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 bye.
Ha bebe.
Hmm.
Bak gerçekten geleyim alayım seni.
Bir şey yok sana. Hadi bye.
İyi peki hadi.